Farklı dersten hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde fizikte ısı ve sıcaklık ünitesine geçiş yapıyoruz. Çok önemli bir ünite ve özel bir seri yine çekeceğim. Isı, sıcaklık ve iç enerji ilk alt başlığımız ve bu alt başlığın ilk videosuyla karşınızdayım. Isı ve sıcaklık kelimeleri fizikte birbirleriyle ilişkilidir ancak karıştırma, ikisi aynı şey değil. Sıcaklıkla başlayalım. Madde içerisinde dönme, titreşim veya öteleme hareketi yapan atom ya da moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin bir göstergesi olarak tanımlanıyor sıcaklık. Bu ortalama kinetik enerjisinin bir göstergesi diyor ya, buradaki kelime grubu önemli. Sıcaklık olduğu zaman aklında bu ortalama kinetik enerji göstergesi muhabbetini hatırlaman lazım, tutman lazım. Sıcaklık skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. Vektörel değildir. Birimi Kelvin'dir. Ancak genelde Celsius derece kullanılır ve unutma, sıcaklık bir enerji değildir. Birazdan ısıyla kıyasını veya karşılaştırmasını göstereceğiz. Ama bu önemli. Sıcaklık bir enerji değildir. Sıcaklığı biz termometre ile ölçüyoruz. Şimdi sıcaklıkla ilgili bilmemiz gereken bunlar. Isıya bakalım. Isı bir maddede sıcaklık değişimine neden olan enerjiymiş. Bak burada enerjiye ne yapacaksın? Yıldızı koymuşum. Isı içerisinde ne var? Enerji kelimesi geçiyor. Bir maddede sıcaklık değişimine neden olan enerjiymiş ısı. Demek ki ısı enerji, sıcaklık bir enerji değil. Maddelerin sıcaklığını artırmak istiyorsak maddelere enerji aktararak biz bunu yapabiliyoruz. İşte aktardığımız bu enerjiyi biz arkadaşlar ısı diyoruz. Skaler bir büyüklüktür ısı ve birimi jüldür. Isı bir enerjidir ve kalorimetre kabı ile ölçülür. Unutma, bunu da tekrar söylüyorum. Maddelerin moleküler seviyedeki enerjileriyle ilgilidir ısı ve sıcaklık. Biz ne yapıyoruz? Bir maddeyi ısıttığımız zaman, ısıttığımız zaman ne oluyor? Sıcaklığı artıyor. İşte bir maddeyi soğuttuğumuz zamansa ne oluyor? Sıcaklığı azalıyor. Yani ısı ile sıcaklık ilişkili ama aynı şey değil. Birbirleriyle ilişkili. Birine bir şey yaptığın zaman diğeri de etkileniyor. Ama aynı şey değiller. Mesela şuna bakalım. Biz havanın ısısı yirmi beş derece mi deriz? İşte havanın sıcaklığı yirmi beş derece mi deriz? Tabii ki de havanın ısısı yirmi beş derece demeyiz arkadaşlar. Böyle biz bunu kullanmıyoruz. Havanın sıcaklığı yirmi beş derece diyoruz. Sıcaklığın değişmesi için bunu isterseniz bir Kenara not alın, önemseyin. Sıcaklığın değişmesi için ısı alışverişi olması gerekiyor. Burada ne var? Özdeş iki kap var, özdeş iki ocak var ve burada su miktarları farklı. İkisinin iki kabın içerisinde de arkadaşlar ne varmış? İki kabın içerisinde de su varmış. Birinde V, birinde iki V. Ve bunları özdeş, özdeş iki ocak ile ısıtıyoruz. on dakika sonra, ve örnek verelim on dakika sonra veya belli bir süre sonra, ama aynı süre ikisinde de geçmesi gerekiyor. Aynı süre sonra hangisinde suyun sıcaklığındaki artış daha fazladır diye ben size sorsam acaba cevabınız ne olur? Ne yaptık? Ocağımızı açtık. İki özdeş kapta atıyorum on dakika yirmi dakika geçti. Acaba hangi suyun sıcaklığındaki artış daha fazladır? Az olanda mı yoksa fazla olanda mı? Cevabımız nedir? Cevabımız kütlesi az olan kaptaki veya sudaki, oraya baktığımız zaman kütlesi az olan da kütlesi az olan suyun sıcaklığındaki artış daha fazladır. Peki bunun nedeni ne? Bu suda bulunan moleküller arkadaşlar. Bakın suda neler var? Moleküller var. Bu moleküller tarafından suya aktarılan enerjinin paylaşılması ile ilgili bir durum. Şu şekilde de açıklayabiliriz. Kütlesi fazla olan da suyun molekül sayısı da nedir? Fazladır. Molekül başına düşen enerji burada daha az olur. Çünkü çok fazla molekül var. E, çok fazla molekül olduğu için her bir molekül başına düşen enerji daha az oluyor. Peki sıcaklık neydi? Moleküllerin ortalama kinetik enerjilerinin bir göstergesiydi. İşte bu yüzden miktarı fazla olan suyun sıcaklığı daha az artacak. Şimdi buraya bakalım. Sıcaklıkları farklı olan X ve Y maddelerini birbiriyle temas ettiriyoruz. Bu X maddesinin sıcaklığı fazla, Y maddesinin ise sıcaklığı az. Yani ikisinin sıcaklıkları farklı. Bunları birbirine temas ettirdik. Burada görmüş olduğunuz gibi. Temas etti. Bir süre sonra sıcaklığı yüksek olan yani X maddesinin sıcaklığının düştüğünü biz gözlemleriz. Ancak buna karşın sıcaklığı düşük olan Y maddesinin ise sıcaklığının yükseldiğini görüyoruz. Biz bunu gözlemleriz. Peki bunun nedeni nedir? Nedeni X ve Y maddeler arasında, yani bu iki madde arasında sıcaklık farkından dolayı, yani sıcaklık farkı var ikisinin arasında. Bundan dolayı sıcak maddeden daha soğuk maddeye aktarılan enerjiden kaynaklanır arkadaşlar. İki madde arasında sıcaklık farkı varsa sıcak maddeden daha soğuk maddeye bir enerji aktarılır. O yüzden sıcaklığı büyük olanın ne yapıyor? E, düşüyor. Sıcaklığı düşük olanın ise sıcaklığı yükseliyor diyebiliriz. Unutma, bir maddenin atom ya da moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi fazla olması o maddenin sıcaklığının fazla olması anlamına gelir. Ortalama kinetik enerji muhabbeti yine bakın burada geçiyor. Ortalama kinetik enerji ile sıcaklığı bir arada böyle düşünebilirsiniz.
Isı sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjidir. Bak burada önemli, ben küçük bir not koymuşum. Isı sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerji. Sıcaklık farkı veya değişimi gerçekleştiğinde biz ancak o zaman ısıdan söz edebiliyoruz. Sıcaklık farkı yok. E, sıcaklık değişimi de yoksa biz o zaman ısıdan falan söz etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik sıcaklığın ölçümüne. Ortamların, maddelerin sıcaklığını ölçmek için kullandığımız araçlara biz termometre diyoruz. Peki biz neden termometre kullanıyoruz ya? Kendimiz böyle dokunduğumuz zaman falan anlayamaz mıyız? Örneğin bir kap var burada. Hatta iki tane kap var. İki kap var. Birinde de su var, diğerinde de su var. Farklı sıcaklıklarda. Elimizi daldırdık içine. İki elimizi de. Baktık diyoruz ki tamam, sağdaki atıyorum daha sıcak, soldaki daha soğuk. Ama sen bana diyebiliyor musun elini daldırdığın anda bu on sekiz nokta iki derece, diğeri işte atıyorum yirmi dört nokta iki derece diyemezsin. Bunu öğrenmek için, bunu bulmak için adamlar termometreyi geliştirmişler, bulmuşlar. Biz de ne yapıyoruz? Bunlara, bunlardan e, sıvılı termometreleri daha çok kullanıyoruz. Onunla ilgili bize okul sınavlarında, testlerde sorular geliyor. Ama başka termometre çeşitleri de var. Hani sıcaklığı ölçebileceğimiz. Sıvılı termometreler ki biz bunu önemseyeceğiz. Sıvılı hasta termometreleri, işte ateşimiz çıktığında vesaire ölçtüğümüz termometre. Pirometre var, gazlı termometre var, metal termometre var ve termistörler var. Sıvı termometrelerin hassasiyeti hangi değişkenlere bağlıdır? Hani bu da bazen böyle sorularda karşınıza gelebilir, test sorularında. Burada bir ben termometre çizmeye çalıştım. Ancak bütün bölme sayılarını koymadım burada. Bölme sayısını elinden geldiği kadar, hani koyabilecek kadar, yani termometreye benzesin <laughs> anlamında çizdim. Kullanılan kılcal borunun kesit alanı demiş burada. Şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir borumuz var. Bu boruda kesit alanı dediğimiz nokta işte şurası. Atıyorum buranın e, kesiti iki santimetre karedir. Atıyorum bir santimetre karedir vesaire. Bundan bahsediyor. Kullanılan kılcal borunun kesit alanına bağlıymış termometrenin hassasiyeti. İçinde kullanılan sıvının cinsi. Bu kırmızıyla görmüş olduğunuz işte yükselen, bize dereceyi gösteren sıvının cinsi de önemli. Hangi cins sıvı kullanıyorsa ona göre hassasiyet değişebiliyor diyor. Bölme sayısı. Burası elli, kırk. Buralarda değil bak, dikkat et. Şu aşağıda veya arada diyeyim daha doğrusu, aşağıda değil. Bu arada ne kadar çok bölmeye ayırırsan sen burayı, hani atıyorum burayı bir ona ayırırsın. Ne olur o zaman işte kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş görürsün. İşte daha çok şeye ayırırsın kırk bir nokta iki, daha da çok şey ayırırsın kırk bir nokta sıfır sıfır iki falan. Bu tarz şeyleri de e, daha da duyarlı olmuş oluyor. Daha hassasiyeti yüksek olmuş oluyor. Bölme sayısı muhabbeti de ondan. Kılcal borunun cinsi. E bu malzemeyi işte neyden yapılmış? Bu borun hangi maddeden yapılmış? Onun cinsine de bağlı olarak değişebiliyormuş. Ve son olarak sıvının konulduğu haznenin büyüklüğü, o da arkadaşlar burasıdır. Buraya göre de sıvı termometrenin hassasiyeti değişebiliyormuş. Sıvı termometreleri ölçeklendirmek için bilim adamları deniz seviyesindeki, deniz seviyesindeki iki sıcaklık değerini seçmişler arkadaşlar.
Bu iki sıcaklık değeri saf suyun donma ve kaynama sıcaklığıdır. Burada bilmemiz gereken en önemli şey bu. Hani yukarıda anlattığım kısmın çoğu aslında biraz hikaye. Yani sözel sorulardan gelirse testlerde bir iki tane belki gelebilir. Asıl okul sınavınızda gelecek yerler veya işte testlerde işlemle birlikte gelecek yerler buralar. Buradan bir tane okulda sınavınızda soru kesinlikle ama kesinlikle çıkacak. yüzde yüz bakın, yüzde bir milyar artık hani böyle bu, büyütebilirsiniz bu oranı. Kesinlikle buradan bir tane soru size çıkacak. O yüzden buradan sonra hani notlarda alabilirsiniz. Celsius işte sıcaklık birimi, suyun donma sıcaklığı sıfır, suyun kaynama sıcaklığı Celsius'ta yüzmüş, Fahrenheit'ta otuz ikiye iki yüz on ikiymiş, Kelvin'de de iki yüz yetmiş üç nokta on beşe üç yüz yetmiş üç nokta on beş almışlar. Şimdi burada suyun donma sıcaklığı, suyun kaynama sıcaklığı vesaire önemli. Bu Kelvin'de iki yüz yetmiş üç nokta on beş diyor ama biz genelde soruları çözerken iki yüz yetmiş üç alıyoruz, üç yüz yetmiş üç alıyoruz. Yani nokta on beşi almaya biliyoruz. Genelde de alınmıyor zaten ama gösterilirken böyle olduğunu da bilmek lazım. En önemli kısım arkadaşlar, burayı hemen bir kağıda not edin. En önemli kısım, aşırı önemli. Celsius, işte Fahrenheit, Kelvin ve bizim bir X termometremiz. Bu da bize hani ismi olmayan bir termometre de veriyorlar. Her zaman bunları vermiyorlar. Genelde okul sınavında da bu X'li olanlar çıkıyor. E, bu tarz şeyler de geldiği zaman nasıl yapıyoruz göstereceğim size. Burada suyun donma ve suyun işte kaynama sıcaklığı. Celsius'ta sıfır bu. O aynısı Fahrenheit'te otuz ikiye denk geliyor. Kelvin'de iki yüz yetmiş üç. Nokta on beşini de koyabilirsiniz. Ben iki yüz yetmiş üç olarak aldım. Ve bir X termometresinde A noktası. İşte orta noktasından bir çizgi çiziyoruz. Bunu göstereceğim zaten birazdan. Ve yüz, iki yüz on iki, üç yüz yetmiş üçte kaynama sıcaklıkları, X'te de bu B noktasına denk geliyor. İşte muhabbet arkadaşlar burası. Bizim bilmemiz gereken nokta burası. C bölü yüz eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen. O da eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz. O da eşittir X eksi donma bölü kaynama eksi donma yazdım ben buraya. Buradaki olayı kesinlikle bilmeniz lazım. yüzde yüz bilmeniz lazım. Bilmezseniz soruyu yapma şansınız sıfır. Ama ne yapmıyoruz? Hiç korkmuyoruz. Ben size bunu çok rahat bir şekilde, akılda kalıcı bir şekilde ezberletmeye, öğretmeye veya çalışacağım. Önce bir mantığını göstereyim. Hani nereden geliyor o? Orta tarafta bir çizgimiz var bizim. Bu çizgiden alıyoruz. Bu çizgi eksi donma yapacağım. Sonra kaynama eksi donma yapacağım. C eksi sıfır alacağım arkadaşlar. Yani ortadaki nokta eksi donma alıyorum. C eksi donma bölü daha sonra o aynı termometrede kaynama eksi donma alıyorum. Yani burada da kaynaması neydi? yüz eksi sıfır. Görmüş olduğunuz gibi o C bölü yüz buradan geldi. Benim bu yazdığım şeyi de not edebilirsiniz. Eğer bir ortada çizgi varsa, ortada çizgi varsa o nokta eksi donma sıcaklığı bölü kaynama eksi donma sıcaklığı. F F eksi otuz iki bölü yüz seksen, buna bakalım. F'imiz burada görmüş olduğunuz gibi. F eksi donma. Yani F eksi otuz iki bölü sonra kaynama eksi donma. Kaynamamız iki yüz on iki, donmamız da otuz iki. Çıkarırsak iki yüz on iki eksi otuz ikiden görmüş olduğunuz gibi burası yüz seksen geldi. İşte o F eksi otuz iki bölü yüz seksen de buradan geliyor. En son olarak X'e bakalım. X'te de şurası olduğunu düşünelim. X eksi donma. X eksi donma sıcaklığı burası A. Burada da bölü kaynama eksi donma yapacağız. Aynı benzerlik gibi ya. Biraz benzerliğe benziyor. Şu, şunun hani şunun oranı gibi. Biraz üçgende benzerlik muhabbetine benziyor. B eksi A. Bunu da bu şekilde arkadaşlar gösterebiliriz. Peki burada sizin en çok soracağınız soru ve en çok zorlanacağınız şey şu. Hocam ben bunu tamam kalıp halinde ezberledim. Güzel. Ama ben şunu karıştırabilirim. F eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz müydü? İşte K eksi otuz iki bölü yüz seksen miydi? Bunu karıştırabiliyorsunuz. Şu ikisi çok karışıyor. Hani C bölü yüzü hemen herkes biliyor zaten. Onda sıkıntı yok ama şu ikisi karışıyor. Bu ikisini karıştırmamak için size akılda kalıcı birkaç şey uydurdum. Onu göstereceğim. Nedir o? Bakın burada C bölü yüz eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen, K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz. Bunu nasıl ezberleriz? Öncelikle buna bakıyorum. F eksi otuz iki bölü yüz sekseni ben şöyle aklımda tuttum. Buna siz de kendiniz bir şeyler uydurabilirsiniz. Veya uydurduğunuz bir şey varsa yorumlara yazın. Diğer arkadaşlar da faydalanabilir. Ben bunu bu şekilde aklımda tutuyorum. F on altı uçaklarını herkes bilir. Bilmeyenler hemen Google'a F on altı yazsın. Zaten direkt uçağı görürler. İki tane F on altı uçağı birbirine yüz seksen derece şeklinde duruyormuş gibi aklınızda hayalinizde canlandırın. Bakın burada F on altı uçak. Uçağa çok benzemese de elinden geldiği kadar benzetmeye çalıştım. İki tane F on altı uçağı birbirine görmüş olduğunuz gibi yüz seksen derece açıyla duruyorlar. Neden iki tane? F on altı uçağı ya, iki çarpı on altıdan otuz iki olduğu aklınıza gelebilir, aklınıza kalabilir. F eksi otuz iki bölü, sonra dersiniz ki aa uçaklar birbirine yüz seksen derece açıyla duruyorlardı. Bak buraya da atıyorum yüz seksen dereceyi, yüz seksen değerini koyabilirsin. Yani F eksi otuz iki bölü yüz sekseni sen böyle hatırlayabilirsin. Benim aklıma en kolay bu şekilde geldi. Kelvin'e baktığımız zaman ise Kelvin'de çok ayrı bir olay var. Kelvin ölçeğini biz mutlak sıcaklık ölçeği de diyoruz. Peki neden? Sıcaklıklar için başlangıç noktası arkadaşlar eksi iki yüz yetmiş üç derece kabul ediliyor. Veya eksi yetmiş üç derece Celsius kabul ediliyor. Dikkat et, burası Kelvin değil. Eksi iki yüz yetmiş üç derece Celsius kabul edilmiş ve bütün sıcaklık değerleri pozitif sayılarla anlatılmıştır. Bir örnek verelim burada. Bir örnek verelim. Şu, e, K mutlak sıfır muhabbeti de var.
Kelvin'de K eşittir sıfır arkadaşlar mutlak sıfırdır. Bu nereden geldi? Şunu hatırlamaya çalışalım. K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz eşittir C bölü yüz. Bunu yukarıda geçtikleri zaten gördük. E ben dedim ki sıcaklıklar için başlangıç noktası eksi iki yüz yetmiş üç. Ben burada gelip C yerine eksi iki yüz yetmiş üç yazarsam paydalar zaten aynı. yüz olduğu için gider. E o zaman burası ne oluyor? K eksi iki yüz yetmiş üç eşittir iki yüz yetmiş üç oluyor. E K nedir? Sıfırdır. İşte biz bu sıfıra mutlak sıfır diyoruz. Buralardan iki yüz yetmiş üç ile alakalı olduğunu Kelvin'in hatırlayabilirsiniz. Bu da size ekstra bir bilgi. Hiçbir madde eksi iki yüz yetmiş üç derecede yani sıfır Kelvin'de titreştir, titreşmiyor. Araştırma sonucuna göre bunu bulmuşlar. Teorik olarak gelinebilecek en düşük sıcaklık arkadaşlar sıfır Kelvin'dir. Yani iki yüz yetmiş üç derece veya işte nokta on beşi de var. Artık nokta on beşini söylemiyorum. Hani genel olarak iki yüz yetmiş üç, ben yuvarlayarak iki yüz yetmiş üç alıyorum. iki yüz yetmiş üç nokta on beş derece eksi veya işte sıfır Kelvin. Bu teorik olarak burada ulaşılabilecek en küçük, e, en düşük sıcaklık değeri. Eğer ben diyorsan ki hocam oradan anlayamıyorum. Şöyle de hatırlayabilirsin. K olduğu zaman ne vardı? Kelvin. Kelvin'de mutlak sıfır vardı. E mutlak sıfırı sen nereden buldun? Eksi iki yüz yetmiş üçten bulmadın mı? E Kelvin sen eksi iki yüz yetmiş üçten buldun mutlak sıfırı ve şurayı da hatırlayabilirsin. Şuradan hatırlayabilirsin. yüzde yüz ulaşabileceğin en düşük sıcaklık budur. O yüzü de payda da o şekilde hatırlayabilirsiniz. Mutlaktaki şu K de dikkatinizi çeksin. Onu da göstermek istedim. Şimdi hemen iki tane örnek çözelim termometre ile ilgili. Fahrenheit ölçeğinde elli dokuz F ölçülen hava sıcaklığı Kelvin ölçeğinde kaçmış? Hemen ne yapmanız lazım? F eksi otuz iki, burada işte F on altılardan iki tane var diyeceksin ve birbirine yüz seksen derece durmuşlar diyeceksin. Ve Kelvin'i soruyor. K eksi, bunda mutlak sıcaklık vardı bak. Mut, la, K. Mutlak ve mutlakta ne vardı? Sen eksi iki yüz yetmiş üçün en düşük gelebileceğini biliyordun. Onu da iki yüz yetmiş üç alırız. Burada şunu da sormayın arkadaşlar. Burada hocam iki yüz yetmiş üç nokta on beş mi alacağız? iki yüz yetmiş üç mi alacağız? Zaten yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 eksi iki yüz yetmiş üç alırsın burayı. Nokta on beşini sana aldırmazlar. Çok söylerlerse onu da zaten buraya yazarlar. Burayı nokta on beş al diye. Burada da ne yapacağız? Paydayı da ne alacağız? yüz alacağız. yüzde yüz en düşük gelinebilecek sıcaklık. Hani bu olduğu için artık tek yapmanız gereken bunu yazdıktan sonra adamın size verdiği şeyi yerine koymak. elli dokuz F demiş. Geleceksin F yerine elli dokuzu yapıştıracaksın. Ne oluyor o zaman? elli dokuz eksi otuz iki bölü yüz seksen, o da eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz. Buradan tamamen hani buradan sonrasında yanlış yapma tek seçeneğiniz olabilir. Neden yanlış yapabilirsiniz? İşlem hatası. İşlem hatası yapmazsan çok çok kolay. Her tarafta sıfırları götürdün. ikiye böldün beş, ikiye böldün dokuz.
Şimdi ne yapacaksın? Şurayı bulacaksın. Şurası nedir? Burası da yirmi yedi geliyor sanırım. Evet, yirmi yedi. Bu yirmi yedi ile dokuz da üç ile sadeleşir. Bundan sonrasını ben biraz hızlı yapıyorum. Siz bunu isterseniz iki saat içler dışlar çarpımı yaparak uzun uzun da yapabilirsiniz. Ve ne kaldı? üç bölü bir eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç bölü beş kaldı. Artık şurada içler dışları gösterelim. on beş eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç. Eksi iki yüz yetmiş üçü bu tarafa atarsak K eşittir iki yüz seksen sekiz geldi. Yani cevabımız arkadaşlar iki yüz seksen sekizmiş. elli dokuz Fahrenheit'ı biz ölçen hava sıcaklığını biz iki yüz seksen sekiz Kelvin olarak ölçebiliyormuşuz. Okul sınavınızda gelebilecek bir soru. Bu soru önemli. Buralara beş yüz tane yıldız atabilirsiniz arkadaşlar. En çok karşınıza gelebilecek sorulardan bir tanesidir. A ve B termometrelerinde sırasıyla suyun donma noktaları yirmi A ile B'de neymiş? E, kırkmış, eksi kırkmış. Kaynama noktası da A'da iki yüz yirmiymiş, B'de yüz yirmiymiş. Buna göre iki tane şey sormuş bize. A termometresinde sıcaklık yirmi A değişirse B termometresinde kaç B değişir diye sormuş. İkincisinde ise A termometresi ortamın sıcaklığını doksan A gösterirken B termometresi hangi değeri gösterir diye sormuş. Bunları gördüğünüz zaman, bu tarz bir soruyu gördüğünüz zaman ilk yapmanız gereken şeyi söylüyorum size. Birinci adım. Hiç bunu hani soruyu okuduktan sonra direkt yapman gereken şey şu çizgileri çizmek arkadaşım. Bu çizgileri çizdin. Niye? Bu termometreyi senin buraya yazman lazım. Mesela ne demişti? E, suyun donma noktasını A yirmi, B eksi kırk ile gösteriyor. A'mızınki yirmi, B'mizinki ise eksi kırk. Buradaki eksiliğe lütfen dikkat edin. Eksilik çok önemli. Birazdan bunu tekrar vurgulayacağım. Kaynama noktamız iki yüz yirmiye yüz yirmi. A'da iki yüz yirmi, A'dakinde iki yüz yirmi, B'dekinde ise yüz yirmi, B'dekinde ise yüz yirmi. Hani bunu da madem bu tarafa yazdık, onu da şöyle bu tarafa alalım. Hepsi aynı tarafta olsun. yirmi. Burada yapmamız gereken bir şey ilk soru için. Şu an A'yı yapıyoruz. Şimdi bölme hesabı var burada. Bakın ben buraya bir yeşille bölme hesabı ipucunu koymuşum sizin için. Çünkü yer değiştirme soruyor. Tam derece sormuyor bana. Veya tam bir sıcaklık sormuyor. Diyor ki sıcaklık şu kadar yer değiştirirse, sıcaklık yirmi A değişirse B termometresi ne kadar değişir? Burada benim için kaç bölme olduğu önemli. Bakıyorum iki yüz yirmi ile yirmi arasında kaç tane bölme vardır? iki yüz yirmi eksi yirmiden, iki yüz yirmi eksi yirmiden iki yüz tane bölme var arkadaşlar. Şurada A termometresinde iki yüz bölme var. İkisinin farkını alarak bunu buldum. Şimdi B'ye geliyorum. B'de yüz yirmi var, eksi kırk var. Burada gidip arkadaşım bana yüz, yüz yirmi, hocam bu yüz yirmi eksi kırktan seksen bölme var sakın deme. Ezber kalıp yapma. Burada eksiliği önemsemen lazım. Bak burada eksi var. Bu eksi boşuna gelmemiş. Sanki burası yüz yirmiden sıfıra kadar bir yüz yirmi, yüz yirmi bölme var. Bir de sıfırdan eksi kırka kadar kırk bölme daha var. İşte bazen de öğrenci oluyor. Hocam işte ben her şeyi anladım, çalıştım. Niye gittim de burada yanlış yaptım? İşte zaten soruyu götüren yerler bu tarz pis yerler, hileli yerler. Ben de size oraları göstermek istiyorum ki sınavlarda hata yapmayın. Burada yapmamız gereken şey şu. yüz yirmi eksi şunu çıkaracağız. Parantez aç, eksi kırk de o zaman bir sorun yaşamazsın arkadaşım. Burada da ne geliyor? yüz altmış. Demek ki bu arada yüz altmış bölme varmış. Böyle bir oran orantı kuracağız. iki yüz, A'daki iki yüzlük bir değişim. A'da iki yüz bölme var. B'de yüz altmışa denk geliyormuş arkadaşlar. Bundaki iki yüz tane, B'de yüz altmış. O zaman bize adam bunda yirmi A değişirse demiş. Biz yirmi A için burada ne kadara denk geldiğini bulmamız lazım. Oran orantı. Ne yapacaksın? ona bölünmüş. ona böl yüz altmış bölü ondan. Buradan sen soru işaretini on altı olarak bulursun. Cevabımız on altıdır. A'nın iki yüzlüğü B'de yüz altmış bölmeye denk geldiği için yirmilik bir değişme kaça denk gelir dedim. Oran orantı, oradan on altıyı buldum. Şimdi gelelim B'ye. A termometresi ortamın sıcaklığını doksan gösteriyormuş. B neyi gösterir demiş. Yine ne yapalım? Şunları yazalım. iki yüz yirmiye iki yüz yirmiye yirmi. Diğeri neydi B'de? yüz yirmiye eksi kırk. yüz yirmiye eksi kırk. Yine eksiliği önemli olduğu için ben burayı kırmızıyla gösterdim. doksan derece miydi A? doksan A'ydı. Düzeltelim, doksan A. doksan A nerededir? yirmi ile iki yüz yirmi arasında. Şuralarda bir yerde alalım bunu. İsterseniz nokta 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 şeklinde gösterelim. Burası doksan A'dır değil mi? Şöyle doksan A şeklinde yazabiliriz. Ve burayı bilmiyorum. Zaten adam bana onu soruyor, X'i soruyor. İsterseniz bu noktaya yani B X de diyebilirsiniz. Tamamen size kalmış nasıl göstermek istiyorsanız. Öğrendiğimiz, e, formülü veya yöntemi yapmamız lazım burada. Ne yapıyorduk? Bu orta çizgimiz. Orta çizgiden tuttum. Kalemin ucunu tut burada. Donmaya gel. Veya doksan eksi donmamız ne? yirmi. doksan eksi yirmi bölü. Bu sefer kalemin ucunu kaynamada tut ve donmaya gel. Burada da neydi? iki yüz yirmi, iki yüz yirmi eksi yirmi olduğu eşittir yazacaksın. Tekrar ediyorum. Orta eksi donma, kaynama eksi donma aynı termometrede. Eşittir diyeceksin. Burada B X yine aynı tam buna denk gelen ortadan aldın. Yani B X'ten aldın. Eksi, bu eksi formülün eksisi. Bu eksi formülün, bu eksi formülün eksisi. B X eksi kırk yazarsan soru gider. B X eksi kırk yazmayacaksın. B X eksi, bak burası normalde zaten kendisi eksi kırk. Bunu parantezli yazmazsan burada çok büyük işlem hatası yaparsın ve bütün emeğin boşa gider.
B X eksi eksi kırk yazıyorsun. Bir de orta eksi donma yazdık. Kaynama eksi donma yazacağız. yüz yirmi eksi tekrar burada da eksi kırk yazacağını unutma. Burada ne varsa onu parantezli yaz. Eksi varsa o zaman işlem hatası yapmazsın. Artık bunlar artı oldu. Bunlar artı oldu. Buradan yetmiş bölü iki yüz eşittir B X artı kırk bölü yüz altmış buldun. Buradan sonrası tamamen senin keyfine bağlı. Hani nasıl çözmek istiyorsan. İkisi de kırka bölünür. Şu paydaları ben kırka böldüm. beş. Ee, bu yüz altmışı da kırka böldüm. dört geliyor. İçler dışlar yaparsak iki yüz seksen eşittir. dört ile yetmişi çarptım. beş tane B X artı beş kere kırktan da iki yüz gelir. Bunu bu tarafa atarsam seksen eşittir beş tane B X. Her tarafı da beşe bölersem seksen bölü beş nedir arkadaşlar? on altı, on altıdır. Ben o zaman on altı olarak buldum. Yani on altı derece B. Hani bu şekilde bunu gösterebilirsiniz. Cevabımız on altıymış. İkisinin de cevabı sanırım on altı çıktı. Kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi doğru. Diğerine de bakmıştık. Şimdilik buraya kadar anlatacağız bu konuyu. Bu konunun devamı yine var. Isı, sıcaklık ve iç enerjinin ikinci videosu, ikinci videosu hazır olduğu zaman izlemek isteyen arkadaşlar sağ üst köşedeki kartlardan veya açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirler.